Merhabalar. Bu videoda sınav uygulamasına soru ekleme adımlarını göreceğiz. Öncelikle sınav uygulamasını açalım. Görüldüğü üzere sınava herhangi bir soru eklenmemiştir. Soru eklemek için sağ üstte bulunan çark simgesine tıklayarak sınavı düzenle bağlantısını açalım. Açılan ekranda soru eklemek için birden fazla seçenek bulunmaktadır. Ancak biz temel olarak soruları nasıl ekleyeceğimizi görelim. Ekle butonuna tıklayalım. Yeni bir soru seçeneğini seçip devam edelim. Açılan panelde soru tipine göre seçim yapabileceğimiz uygulamaları görüntüleyebilirsiniz. Çoktan seçmeli ya da yazılı şeklinde soru tipleri seçilebilmektedir. Yazılı soru tipini seçerek ekle diyelim. Soru adı alanına birinci soru yazalım. Soru metni alanına ise doğrudan soruyu yazabileceğimiz gibi tüm soruların yer aldığı bir Word ya da PDF dosyası yükleyebiliriz. Her iki türde de işlemin nasıl yapılacağını görelim. Öncelikle soru metni alanına doğrudan soruyu yazabiliriz. Ya da tüm soruları önceden yazdığımız bir Word ya da PDF dosyasını sisteme yükleyebiliriz. Yanıt seçenekleri alanında metni gerekli kıl seçeneğini metin girişi isteğe bağlıdır şeklinde seçelim. Eklere izin ver seçeneğinde bir sayı belirtebilir ya da limitsiz şeklinde ayarlayabiliriz. Bu sizin tercihinize bağlıdır. Ekleri gerekli kıl seçeneğinde ise ekler isteğe bağlıdır şeklinde bir seçim yapılmalıdır. Değişiklikleri kaydet diyerek sorumuzu eklemiş olduk. Eklemiş olduğunuz soruları düzenlemek istediğinizde sorunun hemen yanında bulunan çark simgesine tıklayabilirsiniz. Birden fazla soru eklemek için aynı yöntemi tekrarlayabiliriz. Soruların öğrencilerin önüne karışık gelmesini istiyorsanız soruları karıştır seçeneğini seçerek işlemi tamamlayabiliriz.